Maskülenite dediğim şey böyle bir şey. Ee, doğru bildiğim yolda ve kendi hayat amacımda ilerlemeye gayret ediyorum. Tabii ki taş atan çok olacaktır. Yani Fransızca'da bir söz var. Le chien aboie, le caravane passe diye. Köpekler avlar, karavan yoluna devam eder.
Hmm.
Burada teşbihte hata olmaz, yanlış anlaşılmasın.
Evet, yanlış anlaşılmasın.
Evet, altını çizelim yani. Ee, bizde bir, herhangi birimiz yeni bir şey duyduğunda, bu doğru dahi olsa, alıştığımızla çak-, çakıştığında bizde bir tepki çıkıyor meydana.
Evet.
E, yeteri kadar e, dil bilgimize ve kendimizi ifade etmeye de hakim olmadığımız için en kolayı hakaretle oluyor. Ben onların hiçbirini üstüme almıyorum.
Ama zaten onlar da yeni bir e, konu bence. Yani ben gelen yorumları okuyorum. O bile çok güzel. Farklı bir bakış açısı kazandırıyor size. Farklı e, yolları da deneme ihtiyacı hissediyorsunuz. O açıdan aslında her olumlu ve olumsuz şey hizmet eder. Hayata hizmet eder.
Tabii ki, tabii ki, tabii.
Kişiye de hizmet eder, hayata da hizmet eder. Maskülenlikten girdiniz şimdi. Son zamanlarda çok böyle konuşulmaya başlandı. Kadın maskülen sever. Ya da kadın maskülen sever mi? Erkeğin maskülenlikten anladığı ne?
<laughs> Şimdi şöyle, masküleniteden erkeğin anladığıyla kadının anladığı aynı şey değil.
Evet.
Hatta istersen şöyle sadeleştirelim Münteha Hanımcığım. Gücü erkek başka türlü tanımlar, kadın başka türlü tanımlar. Çünkü biz maskülenite dediğimizde kadının aklına gelen ilk şey güç. Halbuki maskülenite sadece güçle alakalı bir şey değil.
Evet. Ne?
Şöyle bir şey maskülenite. E bir kere maskülenite nereden? Muscle, yani kastan geliyor.
Hı hı.
Tabii ki bir fiziki güç var. Ama fiziki güç bile şu an görsel ve algısal dünyada spor salonunda spor yapan erkeklerin güçlü olduğu zannediliyor. O spor salonundaki o çok iri arkadaşlarımıza lütfen gelin birlikte koşalım.
Evet.
Siz ondan daha çok koşarsınız.
Bir de tüysüz oluyor onlar değil mi?
Aldırılıyor estetik anlamda.
Aldırılıyor mu? Ama çok profesyonel, çok yani sinek kaydı gibi.
Sizden benden daha iyi ağda bilir o onlar bildiğim kadarıyla. Bir profesyonel yüzücüler aldırmak zorunda hidrodinami için. Ama orada sanırım estetik e, olduğundan şunu demeye çalışıyorum.
Hı hı.
Yani e, spor salonundaki egzersizle şişmiş bir kadın veya erkek güçlü görünür, özünde güçlü değildir. Neden? Yağ tulumu diyebileceğiniz bir sumo güreşçisiyle buyursunlar. Alalım sahneye arkadaşları ve gücü orada bir kontrol edelim
<chuckles> Ama oradaki fiziksel güç değil, daha birazcık genelden ayrılma. Yani bakın, ben şöyle de baktığım zaman yorumluyorum. Ben çok farklıyım. Ben aslında eğitimliyim. Her şeyi çok iyi bilen birisiyim ve kolay avlarım.
mı demek?
Bana öyle geliyor.
Sizin arabanızda hiç modifikasyon var mı? Siz arabanızın tamponunu, jantlarını, lastiğini değiştiniz mi?
Yok.
Ben de değişmiyorum. Zaten iyisini alıyorum ve hani ona bakım yapıyorum. Dolayısıyla bu insanın kendini modifiye etmesidir bu.
Hı
İki türlü modifiye edersiniz kendinizi. Bu seçimdir. Ya spor salonuna gidersiniz, işte sağlıklı beslenirsiniz vesaire gibi ya da işte farklı yabancı diller öğrenirsiniz, dünya edebiyatına merakınız vardır.
Hı hı.
Biri sinema dediği zaman Akira Kurosawa'nın ne olduğunu bilirsiniz filan gibi seçimler. Şimdi maskülenite güçle böyle fiziksel olarak ilgisi olmakla birlikte öte yandan bilgelik gücünü aslında barındırır.
Bilgelik.
Tabii erkekte aranması gereken ilk e, özellik aslında maskülen bir erkekte bu, bu adamda bir bilgelik var mı? Bilgelik nedir? Yani bilge olmayan bir insandan örnek verirsek daha iyi anlaşılır diye düşünüyorum.
Hı hı.
Hemen hızlıca galyana gelmek, e, çok çabuk duygusal tepkiler vermek, e, bilgi olmayan erkekler için söylüyorum.
Hı hı.
Kendi kendine geçinmekte, kendi kararlarını almakta güçlük çekmek, hiçbir şekilde doğduğu yerden dışarı e, çıkamamak, yani zincirlerini kıramamış olmak.
Evet.
Değil mi? Şimdi bilgi erkeklere bakıyoruz. Bunlar doğduğu yerin çok daha ötesine çıkabilmiş, duygusal yönetimi çok daha iyi olan, karar almadan önce akleden, usunu kullanan ve olabildiği kadar geniş bir perspektifle dünyayı ve meseleleri görmeye çalışıp en kaliteli, en kalıcı, en iyi çözümü en kısa sürede verebilen adama bilge diyoruz.
O zaman maskülen tanımı bugün itibariyle değişiyor.
Tabii ki.
Kadınların maskülenlikten anladığı bilgelik, aslında olaylara bakış açısını ve neden sonuç ilişkisi kurarak hızlı çözüm, takım çalışmasına yatkınlık, kabul etmek, değil mi?
Tabii ki. Bana şimdi de, tabii ki bana şimdi deseniz ki başımıza çok kötü bir takım felaketler gelecek.
Empati yapabilmek. Hı hı.
İşte bu saldırı olabilir, deprem olabilir, neyse. Ee, yanına bir tane erkek alacaksın. Türkiye vücut geliştirme şampiyonu ya da Türkiye'nin en başarılı sporcusunu mu istersin yanına? Türkiye'nin en zengin erkeğini mi istersin yanına? Ya da hep söylüyorum, Nasuh Mahruki'yi mi istersin yanına?
Onu isterim.
Ben Nasuh'u isterim.
Ben de isterim.
Anlatabiliyor muyum?
Anladım.
Bilgelik ve maskülenite budur. Türkiye'de maskülenite işte kadın algısında güç olduğu için gücün de şöyle bir tanımı var. Fiziksel güç, ama onu anlaması için de illa six pack görmek istiyor ki e, bu çok öyle bir şey değil. İkincisi maddi güç. İşte onu da erkekler nasıl bir gösteriyor? İşte iyi arabalarla bilmem nelerle. Ben diyorum ki mesela çok güzel bir arabası varmış beyefendinin.
Hı hı.
Harika, Allah kaza bela vermesin. Kaç tane evi yatırım var onu sordun mu diyorum. Erkeklerin yarısı hayatta hiçbir şeye sahip olmayıp kirada oturup sırf o güçlü algısını verebilmek için anlamsız vergiler ödeyerek bana sorarsanız o Almanın, standart bir Almanın kolaylıkça kolaylıkla binebileceği bir arabaya binmek için aslında hiç bilgi olmayan bir seçim yapıyorlar.